Arkadaşlar merhaba. Cam suyu biterse nasıl doldurulur? Neden musluk suyu yerine antifirizli cam suyu doldurmalıyız? Bu videoda bunları anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar aracımızın cam suyunu bittiğini şu şekilde anlarız. Aracın yağmurlama sistemini çalıştırdığımız zaman silecek motorunun sesini duyuyoruz. Ancak herhangi bir camımıza, ön camımıza bir sıvı gelmediği zaman aracımızın cam suyunun bittiğini anlıyoruz. Bu durumda yapmamız gereken işlem şu arkadaşlar. Motor kaputunu kaldırarak cam suyu deposuna e, sıvı ilave etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar aracımıza cam suyu koyabilmemiz için öncelikle motor kaputunu açmamız gerekiyor. Motor kaputunu açabilmek için öncelikle şuradaki kolu kendimize doğru çekiyoruz. Çektikten sonra motor kaputunun ilk kilidini açmış olduk. Şimdi ikinci kilidini açmak için de elimizin motor kaputunun altındaki mandalı kaldırarak ikinci kilidi de açıyoruz. Evet, hemen görüyorsunuz arkadaşlar, şu kilitten bahsediyorum. Bunu açtıktan sonra motor kaputunu sabitleyelim. Evet. Motor kaputunu sabitledikten sonra e, cam suyunu doldurabilmemiz için cam suyu yedek deposunun bulunduğu kısma doğru geliyoruz arkadaşlar. Evet, simgesini görüyorsunuz. Bu evrensel bir simgedir arkadaşlar. Bütün araçlarda bu simgeyi görürsünüz. Yani şu ön cam logosudur. Şu da yağmurlama işaretidir. Genellikle bu yağmurlama kutusu arkadaşlar, yağmurlama yedek deposu davlumbazların içerisine, sağ çamurluk ya da sol çamurluk içerisine gizlenmiştir. Dolayısıyla ya sağ çamurluk tarafındadır ya sol çamurluk tarafındadır. Kimi araçlarda da şu ön tarafta da olabiliyor. Şimdi benim aracım Opel Corsa olduğu için arkadaşlar aracın sağ tarafına konumlandırılmış. Dolayısıyla bu kapağı açıyorum arkadaşlar. Bu kapağın içerisine antifirizli cam suyumu ekliyorum. Arkadaşlar antifirizli cam suyunu dökerken e, huni yardımıyla da daha kolay dökebilirsiniz. E, ben şimdi bir miktar döktüm. Deponun yarısına kadar doldurdum. Şimdi e, depoyu doldurduktan sonra kapağını arkadaşlar aynı şekilde kapatıyoruz. Evet. Kapağını sıkıcana kapattım. Kapattıktan sonra arkadaşlar e, motor kaputunu kapatıyorum. Motor kaputunu da kapattıktan sonra hemen bir deneme yapacağım. Evet. Şimdi deneme yapalım.
Evet, e, cam suyunu doldurdum arkadaşlar. Şimdi deneme yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi cam suyu gelmeye başladı. Arkadaşlar neden musluk suyu yerine antifrizli cam suyu kullanmalıyız? Şimdi temelde bunun iki tane sebebi vardır. Antifrizli cam suyumuz arkadaşlar üzerine dikkat ederseniz eksi yirmi bir dereceye kadar akışkanlığını korumaktadır. Ancak normal musluk suyu ise sıfır santigratın altında arkadaşlar donacaktır. Soğuk bir memlekette yaşıyorsanız kesinlikle antifrizli cam suyu kullanmalısınız. Antifrizli cam suyu yerine normal musluk suyu kullanırsanız aracınızın yağmurlama sistemi donar. Dolayısıyla aracınızın camları kirlendiği zaman yağmurlama sistemini kullanamazsınız. Bu kendi başıma geldiği için söylüyorum. Soğuk bir memlekette yaşarken yağmurlama sistemine normal musluk suyu koymuştum. Ertesi gün sıcaklık sıfır santigratın altına düştüğü zaman yağmurlama sistemi çalışmamaya başladı. Yani aracın silecek motoru çalışıyor, suyu basmaya çalışıyor. Ancak donduğu için içerisindeki sıvı buz haline geldiği için camlara herhangi bir sıvı gelmiyor. Böyle olunca da arkadaşlar çok büyük sıkıntı yaşıyorsunuz. Trafikte giderken öndeki araç yerden kaldırdığı toz, molozu ön camınıza yapıştırıyor. E bunu temizlemek istediğiniz zaman yağmurlama sisteminiz çalışmıyor. Bu da aracı sağa çekip camını temizleyip tekrar yola devam etmenize sebep oluyor. Bundan dolayı da böyle bir şeye gerek yok arkadaşlar. Kesinlikle antifrizli cam suyu alın. Yine antifrizli cam suyu almanızın ikinci bir sebebi de için, içerisindeki kireçtir. Antifrizli cam sularının içerisinde herhangi bir kireç yoktur. Ancak normal musluk sularında kireç oranı çok yüksektir. Bu kireç arkadaşlar zamanla bu yağmurlama sisteminin ucundaki ince delikleri tıkıyor. Bu delikleri tıkadığı zaman arkadaşlar buralardan su gelmiyor. Su gelmediği zaman da yine aracın ön camını temizleyemiyorsunuz. Asıl kötüsü ise yüksek modelli araçlarda şu parçalar daha ince deliklerden meydana geliyor. Yani burada iki tane delik varken yüksek modelli araçlarda sekiz dokuz tane ince delik vardır. Dolayısıyla sudaki kireç burayı tıkadığı zaman bu parçayı hiçbir şekilde açamıyorsunuz. Parçayı orijinaliyle değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü bu parçaların arkadaşlar yan sanayisi yoktur. Yan sanayisi olmadığı zaman gidip orijinalini alıyorsunuz. Yağmur suyundan tasarruf yapayım derken silecek mekanizmasının ucunu değiştirdiğiniz zaman çok yüklü bir fatura ile karşı karşıya kalmaktasınız. E, o yüzden kesinlikle antifrizli cam suyu kullanmanızı tavsiye ederim. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardır. Kanala abone olarak bize destek verirseniz teşekkür ederiz. İyi günler.